Evet, Damlataş <clears throat> mağarasına hoş geldik. Burada bizi çok sevimli bir papağan karşılıyor. Merhaba. Selam. Nasılsın? Şurada alışveriş yerleri var. Burada bu şekilde papağanla fotoğraf çekilebiliyorsunuz. Çok tatlı ya. Haydi bakalım mağaraya nasıl giriyoruz? Bir bakalım. Eyvah, kapalı mı yoksa? Merhabalar. Mağaraya giriş var mı? Tamam. Şöyle. Ha, müze kartı geçersiz. Tamam. Evet, müze kartı geçerli değilmiş. otuz T L'ymiş. Şimdi giriş yapıyoruz. Ay, bakar mısınız? Ve şehrin göbeğinde burası. Alanya'nın göbeğinde. Çok güzel bir yer. Yani ağaç gibi. Yani taş değil de ağaç gibi. Onun detaylarını sorup öğrenirim. Ama gerçekten mükemmel bir yer. Daha da aşağıya iniliyor. Şöyle. Hadi bakalım inelim. Şu merdivenlerden inelim.
Hı, burada yazıyor. Sarkıt ve dikilere dokunmayınız. Sigara içmeyiniz, çöp atmayınız, yüksek sesle konuşmayın. Bence hepsi çok güzel kurallar. Damlataş Mağarası bin dokuz yüz kırk sekiz yılında liman inşaatında kullanılacak taş için ocak açılması sırasında tesadüfen bulunmuştur. Wow! Mağara tarihi yarımadanın batı kısmındadır. Mağaradaki sarkıt ve dikitlerin milattan önce on bin on beş bin yılları arasında meydana geldiği sanılmaktadır. Wow! Mağaraya sarkıtlardan damla, damlamaya devam eden su damlaları nedeniyle Damlataş adı verilmiştir. Turizm açısından ilçenin tanıtımına katkıda bulunan mağara, büyüleyici güzelliğinin yanı sıra astım hastalarına iyi gelen havasıyla ünlüdür. Çok sayıda sarkıt ve dikitlerin eşsiz bir görüntü verdiği mağaranın sıcaklığının yirmi iki nokta üç santigrat derece, nispi e, rutubetinin yüzde doksan sekiz, hava basıncının yedi yüz altmış milimetre olduğu, havasında bol miktarda asit, karbonik olduğu bilinmektedir. Ve havası yaz, yaz kış değişmez. Wow, çok enteresan. İnsanlığın hizmetine sunulması büyük hizmetleri olan merhum Galip Dere'yi rahmetle anıyoruz. Yani çok eski. Ben yani ağaç gibi de gördüm, böyle bir değişik. Buraya oturma yerleri yapmışlar arkadaşlar. Şıp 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 üstümüze sürekli tabii ki e, damlacıklar geliyor. Ekrana da gelebilir. Böyle bir mağara. Ah, yüzüme gözüme sürekli. Şöyle dar bir yere gireceğiz ama bakalım nasıl bir yermiş. Eğilerek giriyoruz. Daha da burası yani bu şekilde gidiyor. Ama oraya tabii geçiş vermemişler. Çocuklar burada oynuyor. Hadi çıkalım. Yani doğallığını hiç kaybetmemiş. Çok enteresan. Çok enteresan bir yer. Evet, şimdi çıkıyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok sıcak. Ben bir de burada hani mağaralar genelde e, soğuk olur biliyorsunuz. O yüzden üstüme bir de ceket aldım ekstra. Normalde hava güzel. <laughs> Ama gerçekten çok sıcak.
Rabbim neler yaratıyorsun değil mi? Milattan önce on bin ve on bin beş, şey, on bin ve on beş bin yılları arasında bulunmuş. Yani sürekli ıslak bütün taşlar. Allah Allah. Ben şöyle bir şey göstereceğim size. Bakar mısınız? Taş değil, odun gibi sanki. Bakın. Yani kesilmiş odun gibi. Yerler desen öyle. Çok enteresan. Gerçekten. Ay. Çok enteresan. Böyle çıkıyoruz. Evet. <clears throat> Alanya'ya gelenlere tavsiye ediyorum. Gerçekten güzel. Ee, muhakkak Damlataş'ı görmeniz gerekiyor. Güzel bir yer. Zaten Alanya merkezde yani görmeden gitmeniz ee, saçma bir şey olur. Şurası da sahil arkadaşlar. Bakın. Yani tamamen merkezde. Bakın Damlataş mağarası. Ve burası da merkezde sahil. Kesinlikle gelmeniz gerekiyor. Şöyle teleferiği de göstereyim size. Kaleye çıkıyor galiba. Onu da öğreneceğim şimdi. Alanya'yı sevdim yalnız. Güzel bir yermiş. Yani e, merkeze gelmiştim. TikTok'tan izleyenler bilir. E, gideyim mi gitmeyeyim mi, merkezde kalayım mı kalmayayım mı dedim. Haritayı açtım. Tabii ki baktım. E, bu mağaraları falan görünce Damlataş da bana çok yakındı. Ay şurada Atatürk heykeli gördüm. Çok güzel. Onu çekeceğim size. Hatta fotoğrafta çekeceğim. Hatta buraya da karavanla gelebilirmişim.
Hmm, ufak bir ücreti var. Bence sakıncası yok. elli lira. Vallahi verilir. Yani. Sorayım bakalım su var mı burada? Sordum. Günlüğü yüz T L'ymiş. Su var dedi. Ama bu kadar merkezde yani on numara yüz lira ne ki? Yani merkezde kalıyorsun sonuçta. Şurada kafeler falan böyle her şey var. Her şey ayağının altında. İşte böyle e, rakamlar, böyle e, yerlerde, ortamlarda sorun olmuyor. Ama kalkıp da sen hiçbir şey yok, bir bakkal bile yok. iki yüz elli üç yüz lira veriyor, e, istiyorsun bir karavana. E, ve sadece su veriyorsun. O çok gücüme gidiyor. O tarz yerleri asla fark, park etmiyorum. Zaten en uygun rakamlarda iki yüz elli üç yüz. Bu bakmayın belediye, ya gerçi ötekiler de belediyenin o iki yüz elli üç yüz dediğimiz. Ama neyse, her belediye bir değil işte. Bazısı sapıtıyor yani. Ama burasının güzel, bak beğendim. Alanya'ya gelirseniz arkadaşlar yüz T L'ye kalabilirsiniz ve aynı zamanda da e, merkezde olursunuz.